Arkadaşlar bugün Sirenhead oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Siren Head'i öldürmek amacımız var. Şimdi biz el feneri ile geziniyoruz. Gördüğünüz gibi orada çok canı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yavaştan oyuna başlayacaksınız diyeceğim. Burada başka karakterler de var diyecektim. Gördünüz zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tek amacımız Siren Head'i bulmak. Sirenhead neredesin? Sirenhead neredesin?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya.
Hayır.
Gaziantep. Kahramanmaraş.
Arkadaşlar bugün arkadaşımı yapmak zorunda. Arkadaşımı da getirecektim ama annem izin vermedi. Annem izin vermedi. Annem izin vermedi. Anam izin vermedi. Vermedi. Anam izin vermedi. Anam izin vermedi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu videoyu patlatmayı, like'ı bekliyoruz sizden. Like istiyoruz yani. Patlatmayı, like'ı bekliyoruz sizden. Like istiyoruz yani. Yanlış anlaşılmamasın. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım arkadaşlar. Bunu bırakalım. Şunu bırak. Şurada. Şunu aldık arkadaşlar. Anam ya, ben şunu alacağım. Şunu alalım arkadaşlar. Bunu çık çık yapacağız. Şey nerede o Sirenhead?
Edirne.
Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş mi?
Sirenhead, Sirenhead neredesin? Sirenhead, Sirenhead neredesin? Koca göbekli, kabuklu, ağzı kocaman birisi. Zaten sen seni nasıl göreceğim? Ebe umca, ube ube umca. Arkadaşlar ben görmüyorum onu. Onlar nereye ateş ediyorlar ki? Uy, uy. Ay. Ya hay ben sizi bokunuza ya. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar. Ya.
Böyle de oynanmaz ki ya. Ama ya. Hadi. İçeriye giremiyoruz zaten. Şu Sirenhead nerede? Nereye ateş ediyorsunuz? Nereye ateş ediyorsunuz? Allah aşkına. Nerede o Sirenhead arkadaşlar? O Sirenhead nerede? Kafasına bam bam yapacağım. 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 Kafasına. Ya. Sen göreceksin. Arkadaşlar sana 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 sana. Arkadaşlar nerede Sirenhead? Nerede Sirenhead? Göbeğine çakacağım Sirenhead görürsem. Şuraya vur vur vur. Şuraya çevireyim. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Gitti. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi etraf temiz. Sıh. Kaçın oğlum. Nerede? Arkadaşlar nerede? Nerede? Nerede arkadaşlar? Yani önümü göremiyorum. Ben bir el fenerimi alayım. En iyisi ben eski yerime gideyim. Tabii görebilirsem. Nerede o? Neden koşuyorsunuz? Kesin kartokat bak. Bak koştuklarına göre kartogettir. Kasın. Ya da Sirenhead bilmiyorum. Sirenhead. Get red foils. Peki. Ya ya.
Ya niye ya? Niye? Ya bana vuruyorsun ya? Niye bana? Ya niye bana saldırıyorsun Piggy? Ya Piggy midir nedir zaten belli değil. Bu ne belli ki? Bunun neyi belli? Ya ne el fenerini gezeceğim şimdi. Ortalıklara gezeceğim. Değil mi? Koşuyor bu. Kesin Siren ya da Kartoka. Ya bu kartoketti bari. Siren orada biliyorum. Siren başka bir yerde arkadaşlar bence. Ben öyle düşünüyorum. Siren'in bayağı bir canını götürmüşler görüyoruz ki. Beni göremez. Ya gene mi? Ya ben bunun ağzına çakmazsam benim ismim Arda değil. Gerçek hayatta olsaydı öldürürdüm valla. Şunları. Aha. Ben burada doğdum. Nerede o silah var mı? Hiçbir yerde silah var mı? Var mı? Silah var mı? Hiçbir yerde silah var mı? Var mı? Hiçbir yerde silah var mı? Aha, silah buldum. Silah buldum arkadaşlar. Bunu aldım. Tamamdır. Şimdi ben bunu öldüreceğim. Ama Sirenit'i öldüreceğim. Aha gidiyor arkadaşlar. Sirenit gidecek mi arkadaşlar? Sirenit gidecek mi? Aha Sirenit gidecek mi arkadaşlar? Sirenit gidecek mi sizce? Ne? Nasıl öldürdü lan? Ya nasıl öldürdü? Oraya geç. Ayağı sürüyor. Oha. Ay. Aha. Ayağın altından geçiyor mu? Ya. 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 Niye bunun önünde doğdum ki? Allah aşkına ben bununla niye doğdum? Ya ben bununla niye doğdum?
Kaç kaç. Ben atıyorum. Baksana burada. Yap. Ya orada doğmayayım ya. Lütfen orada doğmayayım. Lütfen. Lütfen orada doğmayayım arkadaşlar. Tamam, sen bir zarar vermiyorsun zaten. Aha, karton ket onu veriyor. Ama karton ket alıyor. Ama karton kat veriyor. Ama karton kat. Karton kat veriyor. Karton ket veriyor ama. Oh be, şurada doğdum. Şurada doğdum. Ben kapıyı açayım. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Hadi ama oyun korkunç arkadaşlar. Size söyleyeyim, oyun çok stresli yani. Siz de oynamak istiyorsanız açıklama linkinden bulabilirsiniz.